bir vs bir fucking Lee Sin turnuvası yapıyoruz.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane.
Agresif, haşin, dinamik.
Haşim dinamit.
Oy, Q boşa çıktı. Yalnız. Oy, bu maçın kazananı finalist. Oo, Q da kaçtı.
Oo, güzel.
Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün Discord'da bir vs bir fucking Lee Sin turnuvası yapıyoruz.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane.
Normalde haftaya pazar ya da cumartesi bunun R P ödüllüsünü yapacağız. Bugün provasını yapıyoruz. Yani deneme zevkine agalar V C atacak. Biz de sunum yapacağız Nidaime agamla beraber. Bakalım aksiyon dolu skorlar çıkacak mı? Bizi neler bekliyor sunacağızlar.
Kamyona binmeden eksik etmem duayı, kim galip gelecekse yarışsın bu iki ayı.
Siz de eğer iddialıysanız haftaya ben de katılacağım abi, o R P'yi de ben kapacağım diyorsanız açıklamadaki linkten Discord'umuza katılıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok uzatmayalım. Hadi iyi seyirler. Evet ısım, skinlerden bir yalnız pay to win'lik seziyorum. Yormette bir hemen de bağlantı koptu vırttır zırttır diyorum hemen ya ısım.
Bana da öyle. Daha yeni tıkladım la. Var bir Yormet'te bir pay to win'lik olacak gibi.
Bir pay to win'lik olacak gibi mi de? Ama Muay Thai'da da eski Muay Thai olsaydı direkt win derdim de oyun hamuru stili var.
Evet. Ama pasifi çok güzelmiş yeni Muay Thai'nin.
Rünlere bakmadık. Rünler aşağı yukarı ikisi. Birinde egzaz var ısım. O çakal uykusunu sezdin mi sen?
Aa. <laughs> Bizi, bizi...
Sen o çakal uykusunu sezdin mi? De bizimkinlerde bir agresiflik yok fark ettiysen. İlk V C olduğu için mi?
Evet evet.
Bir de altı leveli çekiyorlar gibi bence.
Aa, güzel tuttu bu arada.
Duydun mu lan?
Ha.
Duydun mu? <laughs> Agresif, haşin, dinamik.
Güzel tuttu.
Haşim dinamit.
E, sence bir ve bir uzarsa kim daha iyi alır? İkincisi yeşil olan mı? Kırmızı olan mı?
Exhaust olan alır bence. bir vs bir uzarsa. Exhaust'u düzgün atarsa Exhaust'u yiyen Leesin'i biliyorsun zaten. Ultisi otuz bir vuracak.
Evet. <laughs>
Yörmet güzel tutturuyor.
Aa, alabilir.
Yalnız Q'yu ısım.
Alabilir. Devam ederse alır.
Devam et. Tabi tabi.
Mehmet Alafil'le kapışıyor.
Aldı gibi. Flash atmazsa alır gibi.
Ne düşünüyorsun?
W'yu kendine atmaması lazım denme ya.
Burada yetenek tekli mi yoksa Alafil mi tek?
B atmak serbest mi? B atmak serbest olsun mu? Ne dediniz gençler?
E, V S'nin çok uzamamasını istiyorsak serbest değil bence.
Yani. Bence de bence de. Y, O ve K.
Ve Caps'le yazdı ya. Yok.
<laughs> Bende ufak gözüküyor lan.
Opsiyonel. Yani büyük.
Sizde caps'li mi gözüküyor? Vallahi videodan izlersin. Bende ufak gözüküyor. <laughs> Bak şu an bizim e, Kofi'nin canı az ama kule avantajı var.
Evet, şimdi tehlike.
Evet.
Evet.
Kule avantajı var.
Büyü güzel tutturursa.
Bak şu, şu an öldürebilir. Kofi'den yana şu an Q'ya giderse eğer. Yani Yormed'in yerinde olsam ultisi var, flash'ı var. Adamın canı az, boşa Q'yu deniyor. Direkt totem W üstüne atıp ulti ile yapıştırsa Q'yu ölecek bizim adam zaten. Flash'ı da var. Düzgün bak Q'yu boşa deniyor misal.
Evet.
Ben olsam öyle yapmam. Can avantajı var. Kulenin altına atsa bile ölmez şu an.
Minyonu W, E, ulti Q öldü zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Zoruna giden borusuna gitsin kardeş.
Aynen öyle abi.
Bugün oyun ve kader. Ah bak. Devam edemeden bak.
Mesela.
Misal.
Oy.
Oy ah lan.
Çok iyi.
Tam kill alıyordu.
Lee Sin'in üç hasarı.
<laughs> Lee Sin'in üç vurması.
Leesin'in üç ulti atma.
Dojlayacağı yere de neden olmadı. Güzeldi güzeldi gene de öldüremedi.
Konuşuyor.
Tahsiller şart.
Çünkü de iyi. Ooo.
Oo, ilk kan döküldü.
<laughs> Olmadı.
A F K uyarısında yedik yedik subliminali. Bu arada ilk V S'nin kazananı görmez oluyor.
<chuckles>
İkisi de güzel oynadı. Bence de şey exhaust avantajına çok canı azaldı bizim öbür adamın.
Bakalım ya. Hayır abi.
Yalnız demin bir taktik e, çözmüş M T Linsiz. Exhaust'u yapıştırmış direkt.
Evet evet.
Peki V C'de exhaust olan gay midir hısım? Ben sana onu sor sorayım.
<chuckles>
<laughs>
Abi yapma.
Bence taktiktir yani, saygı duyulabilir ama top lane, top lane main oynayan gaydir abi.
Tabii canım, taktiktir.
Fucking gayler. Fucking bir sürü gayler man.
Abi yapma, abi yapma.
Durdur lan, durdur durdur.
Muay Thai dediğim gibi o o bu iyiydi ama bu da güzeldi.
Oo. Oo, o da güzeldi, karşılığını verdi. Tam aynı jungle'lar ha.
Minyonlar bak katletti minyonlar yalnız M T Lee Sin'si. Bu V C az erken bitecek gibi hısım. Böyle V C'lerde elektrik ver de okey hısım, bu tarz oynayacaksan eğer.
Evet, değil mi?
Çünkü bizim tayfa evet fark bu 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 fight'ı sevdim bak, trade girip girip geri çıkıyorlar.
E, bir de E ile falan patlatıyorsun.
Elektrik ver olsaydı belki şimdiye bitmiş olurdu. Çünkü yenilmez çalışana kadar o kadar vakit geçirmeyin birbirinle. O tehlikeli hamle.
Aa.
Q boşa çıktı. <laughs> Kim ölecek?
Aa, Ignite diff oldu bu. Bu sefer de Ignite diff oldu bir anda.
O A F K uyarısı. Hısım gene subliminal yedik. A F K uyarısı geldi.
<chuckles> Hadi Ignite diff oldu bu.
Geçen elde aynı şey oldu. Tebrik ediyoruz bu arada. Ignite Diff.
Evet, iki tane Muay Thai. Abi elektrik ver gibi ikisi de olsun.
<laughs> Rünler her şey aynı.
Kötü oldu senin evet.
Exhaust yok bak. Exhaust bizim demin exhaust olan game'de lafı birilerini etkilemiş.
Peki Flash'ı D'de mi kullanan gaydir, F'de kullanan mı hala?
Flash'ı diye de kullanan gaydir bence.
<chuckles> Abi Flash adresine bak, Flash F.
Bir sürü gayler.
Flash F'de kullanılır.
Bence de abi. Bence de abi.
Faker bile F'de kullanıyor abi, ötesi yok.
<laughs> Adı üstünde F. Zaten önemli olan kazanmak kaybetmek değil.
YouTube'a gideceğini bilseydim daha farklı oynardım ben.
Ya dedim ya, bu deneme maçı.
Beta sürümü şu an.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Aynen öyle abi.
İlk kan alınmadan A F K uyarısı gelme.
Şey mi?
İlk Q tuttu.
Önceden spoiler mı veriyor?
Bak benim demek istediğim yapıldı.
Evet.
Elektrik ver. Q, Q düz elektrik verip patlattı direkt. Bu V C de bana erken bitecekmiş hissiyatı veriyor hısım. Sen ne dedin bu işe?
Evet, elektrik verin.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Bir de aktifler çok aktifler. İki tarafta şey. Haşin dinamik.
Haşin dinamit sert olacak.
Aynen.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Oo, çok iyi yapıyor.
Hah.
Oy, farkı gördük zaten bir anda.
Benim adam gidiyor bir de. Benim adam bir de gidiyor, tutun onu. Hem minyon avantajı var. Bizim adam dalamadığı için minyonlardan ötürü.
Q da atamıyor.
Q da atamaz. Dalsa minyon döner. Base atma da yok. Sıkıntı. altı level'e kadar dilenip artık şey yapması lazım.
Oo.
Güzel tutturdu yalnız.
Güzel attı.
Güzel Q tutturdu aradan.
Ah lan, düşündüğü şeyi anladım da yapamadı. Arkaya bir tane totem bırakmış olsaydı yapardı onu bu arada, çaktırmadan, biliyor musun?
Hmm.
Yalnız, yalnız.
Fazla zorladı.
Bir tık fazla zorladı orada. Ya, bu bir intihar saldırımısıydı. Saldırısı mıydı? H S saldırımısıydı.
Sanki evet.
<laughs> Sanki bu hani toteme gidemedim.
Kako.
Oy!
O. Nice try, nice try.
Oy! Güzel güzel. Ah be. Olsun olsun. O ki bana da A F K uyarısı verdi.
Onun için aa, bana da verdi Afrika uyarısı bana harbi.
Bu bir subliminal. Ellerine sağlık. Güzel. Yalnız şöyle oldu level. Baştan başladı böyle. Her fight'te bir tatmin edici bir aksiyon gördük. Erken oyun fight'a atanı, altı levelde ulti atanı, erken oyunda agresif yapanı hepsini gördük yani. Güzeldi. Herkes kendi tarzını yansıttı aslında.
Evet, evet.
Yenel, yenen yenilen önemli değil de. Bu maçın kazananı finalist. Öyle söyleyeyim ben size.
Hurmeti direkt yazabilirsin abi bence.
Belli olmaz şimdi. Hürmet de demek ki seksi skinini giymemiş. Hayvan terbiyecisi Lee Sin giymiş.
Main skin oldu o ya.
Onun main skin o mu? Geleneksel bende hikayesi şeydir bu arada. Eskiye dayanır. İdolüm olan bu bakış bu skinle çok oynardı. Ben de maymuna benzettiğimden almadım bu skin'i asla. Bir gün oyun kendi hediye etti bana, rastgele bir kutu gel. Oo, fight çıktı yalnız.
Fazla zorlamadan çıkması lazım.
Birinde yenilmez mi var? Birinde yenilmez var, birinde elektrik var.
Aa.
var. Yalnız anne dedeli. Q içinden geçti.
Aa nasıl ölmedi lan?
Bu skin'i ben ciddi ciddi hiç R P verip almadım ısım. Bir, bir gün bir baktım bir kutu gelmiş. Kutuda hediye etmiş Riot. Ne bileyim, al senin olsun demiş. Bu skin'i vermiş bana. Ama güncellemeden sonra tam bir Muay Thai klasmanı olmuş.
Sen beni öldürüyor nasıl?
Kızım benim adamda bir şey, bir agresiflik var yani, ben ekrana basmasam bile dövüyor orada bir şeyler işte. Bu fight'ta da bir erken bitermiş havası var yalnız.
Evet.
Ha, hata yaptı aslında. Anne zedeleyen de W varsa üstüne gider, W'si yok dedin.
Oo. Oo, şurada başladı.
Oo, Q da kaçtı. Anne zedeleyen mi yoksa görmet mi? Az bir görmede bu arada sela okunacak gibi. İmama haber verin.
Çok şanslı ya.
İmama haber verin, minareye çıksın. Yalnız kesebilir. W'si gelmiştir.
Aha.
Nereye etti la o?
Laf ettiler mi?
Şakaya dönüştü ya. Aha. Hadi hadi. Oğlum o Q kaçar mı, ne yaptın? Başla.
Harbi.
Ah lan.
Hayır hayır, ne yaptın? Totemin var zaten. Başla toteme geçse sonra Q atsa. Anne zedeleyen maçımızın galibi oluyor.
Evet ya. Bu, abi bu anne zedeleyendeki şans.
C T R altılar erkeksi aslanla kaplanın kapışmasını anımsattı. Yani demek ki tam kava kavayaydı ya.
YouTube'da tam tersi sonuçlar.
Heyecan dorukta olan bir V C'ydi.
Heyecandan dolayı oldu o da.
Tabii canım.
Oo.
Agresifliği güzel yaptı da Q'yu tutturamadı.
Güzel dozladı.
Güzel dodge'ladı Zynex.
La minyon ölse iki level olacak.
Güzel tuttu.
Girecek aslında trade'e de giremedi. Minyon ölmedi. Exhaust V C Ignite. A F K uyarısı yedik. Gene yedik subliminali. Sence kim kazanır bu maçı ısım?
Hmm.
Yani şu an güzel.
Güzel tuttu. Oo.
Oo.
Abi o iki cene yaradı burası.
Çok dayak yedi bizim adamla. Vallahi Jackie Chan'e yaradı bu iş.
İki cene yaradı.
Aslında minyon beri tarafta daha fazlaydı da o kadar vurmadı. Ben olsam öldürüydü minyonlar beni. Oo, neler oluyor? Girecek mi?
Oo güzel. Bence worth oldu.
Güzel dövdü. Aynen Word bence de Word. Şu an cenaze olduğu için her giriş çıkışı onun için Word yani.
Böyle yapma çok ustalık ama.
İşte D C'inde de şöyle bir şey var. Çok sustain'i yok çarın. Canın indiyse ooo elli altı oldu.
Aha. Oy.
Ah lan.
Aa, e yemedi.
Yani ya komboyu çok hızlı yaptığı için E'yi de totem double attığı yerde de yemiş olabilir. Güzel bir montak denedi ama bir montağı yaptı da kill alamadı.
Tutarsa öldü ama. Oo.
Orada da yapacak bir şey yok. Bir canı kaldıydı.
W kurtardı.
Orada da yapacak bir şey yok.
<laughs> Orada da Kemal Agam selam verdi.
K'lara bakmadık ha. Maça girerken ben hiç K'lara bakmamışım.
Evet.
Keşke onlara da baksaydım.
Ben de.
Haftaya K'lara bakarak da bir analiz yaparız.
Analiz. Haftaya analiz masası oluşturacağız.
Analiz tabi. Lee Sin analiz. Lee Sin V C'sinin de şöyle bir olayı var işte mesela bir milyon da olsan on K da olsan birazcık da şansa bağlı Lee Sin V C'si.
Klasik vuruyor falan.
Birazcık hani taktik ve şansa bağlı.
Evet, evet.
Diyelim bir adam ezan okunuyor aziz Allah, pencereyi bir kapatan. Şimdi diyelim bir adam yüz K Lee Sin kastı. Ama bu yüz K'yı full V C'ye atarak kastı. bir vs birlerde kastı bu yüz K'yı. Sen de yüz K oynadın full antrenman modu, akrobatik hareketler, vırttır zırttır. Bu adam seni tokatlar V C'de. Bu adamın laning'i iyidir. Bu adam kendini taktiğe adamıştır.
Evet.
Ama senin takımdaki jigs hareketlerin güzeldir. Bu adam toteme W atamaz mesela. Misal. Misal üzerine konuştum.
Evet.
O yüzden Lee Sin V C'si daha çok milyonu olan değil de bir tık daha bu V C'lere aşina olan, aynen bu, bu tarz V C'lere aşina olan kişiler kazanıyor.
Ben de şey mesela tekniği tecrübe. Ben- Mesela ben de benim baktığımda bir buçuk milyon Leesin'im var ama öyle cart curt hareket yapamam çok. Ben biraz daha safe oynamayı seviyorum. Hem de çok hani öyle antrenman girip antrenman yapmamışımdır çok mesela.
Yani Lee Sin ucu açık bir karakter olduğu için oyun tarzını kendin seçebildiğin bir karakter.
Evet evet.
O kadar fazla. Lee Sin gibi.
Laning'i kazanırsan direkt kartopu olabilmesi yüksek. O çok güzel tuttu.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Goku ne açmış? W mu açmış? Q mu açmış be? Sanki minyona W attı gibime geldi orada da.
Sanki ben de öyle gördüm. Bunlar Koko elektrik girmiş. Jackie yine yenilmez yani.
Yani elektrik girdiğinde E açabilir aslında. W açmış aynen.
Tabii açmış evet Koko.
E, E açsa bak güzel de verdi bu arada. Vur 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 Goku. Elektrik ver, patlamadı.
Yenilmez var diye
Elektrik verdi, patlatamadı.
Ölecek gibi yalnız.
Oo.
Oo, erken erken biten bir V C. Bir level bak. Ben bundan dedim erken fightlayın diye. Çünkü iki levelde çok çabuk fight bitiyor Lee Sin'le.
Evet.
Finale o kadar hızlı geldik ki kendimiz bile final olduğunu bilemedik. Bu V C çok hızlı bitti.
Kendimiz bile finallendik.
Bakalım V C'leri çeşitlendirebiliriz. Size bağlı bu işler.
altı yüz yirmi altı K
Olur olur, öyle daha iyi olur abi.
Onu ayarlarız yani.
Aynen abi.
Herkes belki Lee Sin oynamaz. Ayarlarız onları. Ya da mesela belli bir gün Lee Sin V C'si, belli bir gün serbest V C.
Evet, şey yaparız.
İsteyen istediğini.
Serbest yapalım ya.
Karışık.
Mesela biri Lee Sin alır, biri Yasuo alır. Belli mi olur? Biri Zed alır, biri istediği.
Serbest stili.
Serbest.
Serbest ters stilisi.
Hah, serseri serbest stili.
İşte ondan diyorum turnuva çekilişi.
Kızım, kimden yana görüyorsun buradaki şansı? Geldik finale. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Hmm.
Şu ana kadar oynanan maçlardan memnun musun? Ben sana onu soracağım. İzleyenlere de soralım.
Şey biraz troll gibi. Ben memnunum da Jackie Chan minyon uçuran var mı yanlış var?
Görmedim. Ben de ürünleri gözükmediği için göremiyorum. Ha, şunu mu
Benim
Jackie Chan
de?
bayağı aha
win ya.
Minyon...
uçurdu.
seksen bin gibi duruyor da.
Yalnız.
Ya minyonu şuranı şu yüzden de almış olabilir. Hani e, dive tarzı minyonun içinde gireceği zaman kendine çevirecek avantajı. Bak bu arada V C bitti yalnız.
Evet abi.
V C bitti.
Aa,
<laughs> Çok erken bitti bu V C.
Elim, elim ayağıma dolandı.
<laughs> Oğlum çok erken bitti V C. Ben daha V C
Elim
Helal lan.
açmadım.
ayağıma dolandı.
Helal lan Furkan.
Vallahi bak. Final V C'si tek V C'den bitsin. Peki haftaya yoksa böyle iki round tarzında veya üç round
Haftaya
Best of
tarzında?
üç round daha iyi olur.
best of three.
Ya.
Bence best of three.
Baya ben gelemeyeceğim herhalde.
Yani üç maç yaparsak mesela iki, iki win alan kazansın tarzında olabilir.
Aynen, aynen.
Evet evet.
iki bir yapan kazanır.
Aynen.
Böyle çünkü çok katakulliye gidebilir.
İşte be-
Adam yüzer yüzer finale kadar gelir. Yanlış bir hareket yaptım, yenildim. E, pişmanlığı olmasın diye best of three yapılabilir. Evet, o mantıklı. Haftaya kazanan R P ödülü verelim. Artı şey yapalım. E, üç V C yapalım. Best of three olsun. Şimdi mesela
özel rol verelim haftanın kazananı diye.
yani o da olabilir. Bak güzel, mantıklı. Haftanın kazananı şeklinde bir rol açarız. Özel rol de veririz. Elinize sağlık ya. Güzeldi. Ben eğlendim. İzlerken ben eğlendim. Siz oynarken eğlendiyseniz sorun yok. Zaten şunu bilmenizi istiyorum. Sadece V C'yi attığınızda hani yenen yenilenden daha iyi oyuncu diye bir şey yok. Öyle bir algıya kapılıp da hani yenilenler üzülmesin diye söylüyorum.
bunu hep zaten diyorsun sen.
Hani ben yenildim rezil oldum cattıra curttura kafasına girmeyin diye söylüyorum. Ama ben de gittim Dolphin V C'sinde Silver adamlara öldüm. Adamlar benden daha mı iyi oynar? Yok. Yenmek de var, yenilmek de.
Eğlenmeniz
Eğlenmenize bakın. Amaç burada sizi eğlendirmek. Zaten kim daha iyi diye öğrenmek değil. Çünkü ben hepinizin zaten çok iyi oyuncu olduğunu gayet iyi biliyorum.
Yondaime tayfa yani birlikte sinirlenecek.
Sizden gelenlerdeki videolardan belli oluyor.
Aynen.
Yani çoğunun da nickine aşinayım. Neyse çok uzatmayalım. Elinize sağlık. Gene böyle etkinliklerin devamında görmek dileğiyle sizi haftaya görüşürüz o zaman.
Haftaya görüşürüz.
Ha.
Haber eder zaten kendine.
Abi şey bize birkaç gün öncesinden.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Zoruna giden borusuna gitsin kardeş.
Aynen öyle abi.